ve kalp kandilimiz. Onun için durdurduk sizleri. Kandilimiz muharek olsun. Emniyet kemerimiz tam çok güzel. Ee, Maskeli sosyal mesafe. Bugün de gayet kandilimiz. Kontrol için durdurmadık sizleri. Ee, kandil kutlamak için durdurduk. Şöyle küçük ikramlarımız var. Kandil simitlerimiz. Allah tekrarını nasip etsin inşallah. Tekrar kandilimiz muharek olsun. Haydi çocuklar ben de görüşürüz. Şurada bir kutlamak için hemen. Malum bu bugün de kalp kandilimiz. Uygulama için durdurmadık. Kandilimiz kutlamak için durdurduk. Ben sen bu korku da yedim ya. de gelip. Eyvallah, eyvallah. Çok makbule geçti. Allah müdürlüğüne nakaş versin inşallah. Allah sizlere de kolaylık versin. haydi Ellerinizi öperim. Hayırlı